İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Burası bir zamanların önemli bir kehanet merkezi sayılan Didim'deki Apollon Tapınağı. Brezilya'dan Japonya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada konser veren Grammy'li müzik grubu Gypsy Kings by Andre Reyes bu kez antik dönemin etkileyici yapısında klip çekti. Davetli olarak geldikleri Didim'de Apollon Tapınağı'nı ziyaret eden grup, tapınağın mistik atmosferinde flamenco, rumba, pop ve Latin müziğini kendine özgü tarzlarıyla harmanladıkları şarkılarını söyledi. Grup yoğun istek üzerine çıkacakları Türkiye turnesi kapsamında sonbaharda İzmir, Bursa, İstanbul, Samsun, Ankara, Antalya, Mersin ve Gaziantep'te müzikseverlerle buluşacak. Gypsy Kings by Andre Reyes, geçtiğimiz yıl çıktığı turnenin İstanbul ayağında NTV'nin sorularını yanıtlamıştı. Grubun ülkemiz müziğiyle yakın bir ilişkisi var. Orijinali Gypsy Kings tarafından seslendirilen No Volveré şarkısı Tarkan tarafından yorumlanmış,
Amor mío, amor mío, por favor, tú no te vas.
Asla, asla vazgeçemem senden asla.
sözleri Aysel Gürel'e, müziği Onno Tunç'a ait Nilüfer'in seslendirdiği Yeniden Sev şarkısı ise Gypsy Kings tarafından 1993'te İspanyolca sözlerle No Vivire adıyla seslendirilmişti.
Hadi beni yine sev beni deli deli sev beni yine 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 yeniden sev. Hadi beni yine sev beni deli deli sev. Quiero yo de ti, yo que quiero yo de ti, yo que quiero yo de ti, de ti, de ti. Me falta tu amor.
Biz bu şarkıyı hep söyledik ve sevdik. Bu müzik bize bir sıcaklık, Kalbimizde, bedenimizde ve kafamızda bir neşe veriyor ve müziği sevmemizi sağlıyor. Bunun nedeni bize biraz yakın olan flamenko, Türk müziği olması. Ortaya çıkan karışımda bize bu müziği sevdiren bir şey var.
Grup, Türkiye'den çalışmak istediğiniz bir müzisyen var mı sorusuna bir şarkı mırıldanarak cevap verdi.
Belki bir sürprizimiz vardır. Belki de yoktur. Aslında bunun için bir karar verdik. Belki bir sonraki albüm için bir şeyler yaparız. Sizin de bildiğiniz Telefone Mama şarkısını seslendireceğiz.
Que la distancia ya no separe.
Yeni nesil dijital izleme alışkanlıklarına hitap eden dikey dizi formatı tüm dünyada ilgiyle takip ediliyor. Semt Çocuğu isimli yerli yapım dizi de dikey formatta izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Senaristliğini Serkan Dağlı, yönetmenliğini Melih Kun'un üstlendiği yeni dikey dizi Semt Çocuğu'nun oyuncu kadrosu tamamlandı. Seyhan Şaşko, Pascal Nouma, Ümit Karan, Yasin Sülün gibi konuk oyuncular da diziye lezzet katmak için seyirci karşısına geçiyor.
Bu dükkana yıllarımı verdim ben. Dile kolay 45 sene.
İki eski topçunun bir yetenek keşfiyle kendilerini kurtarma hayalini anlatan mahalle komedisi Semt Çocuğu, futbolun sadece sahada değil, sokakta da oynandığını gösteren bir yol hikayesi olarak izleyicilerin beğenisine sunulacak. Serkan Dağlı, Anıl Çelik, Felicia Sağnak, Begüm Akkaya, Özgür Meriç, Melisa Doğu gibi oyunculara gerçek bir futbolcu olan çocuk oyuncu Fikret Saral eşlik ediyor. Her biri 2 dakika uzunluğunda toplam 50 bölümden oluşacak Semt Çocuğu'nun yayın tarihi ise Eylül 2025 olarak planlanıyor. Dijital platformda yayınlanacak dizi sosyal mecralarda da izlenebilecek.
Liere Plato!
The market here isn't the same anymore.
Brendan Fraser, Kiralık Aile filmiyle sahalara döndü. Dünya prömiyerini Eylül ayında Toronto Uluslararası Film Festivali'nde yapmaya hazırlanan film, 20 Şubat 2026'da sinemalarda izleyiciyle buluşacak.
We play roles in clients' lives.
Parents, siblings, boyfriends, girlfriends, best friends, and help them connect to what's missing.
Japon yönetmen Hikari imzalı filmde geçimini sağlamak için Japonya'daki bir kiralık aile ajansı üzerinden geçici aile rolleri üstlenmeye başlayan karakter, zamanla bu sahte ilişkilerde gerçek bağlar kurmaya başlıyor.
What I'm offering here is a chance to play roles with real meaning. We need a talking work. This girl needs a father.
Fraser, filmde Tokyo'da yaşayan Amerikalı bir aktörü canlandırıyor. Kiralık Aile, Brendan Fraser'ın 2023'te The Whale ile kazandığı Oscar'ın ardından ilk başrol performansı olma özelliğini taşıyor.
Being a parent is. You could live in this country for 100 years, and there will still be things you won't understand.
Why do you do this?
Mumya'dan Orman Kaçkını'na 90'lı yıllar boyunca komedi ve macera türünde filmlerle seyirci karşısına çıkan aktör bir süre sonra setlere küsmüştü. 2022'de 276 kilo obez bir adamı canlandırdığı Balina filmiyle Venedik'te dakikalarca ayakta alkışlanmış, 2023'ün Oscar töreninde ilk heykelciğini kucaklamıştı. Sadece 30 milyon dolarlık bütçeyle çekildi. Dünyada 630 milyon doları aşan hasılata imza attı. Hollywood'un ünlü ismi Mel Gibson'ın 2004'te seyirciyle buluşturduğu projesi Tutku, Hazreti İsa'nın Çilesi'nin devam filmi iki ayrı bölüm halinde beyaz perdeye taşınacak. İlk bölüm 26 Mart 2027'de vizyona girecek. İkinci bölümse 40 gün sonra 6 Mayıs'ta Göğe Yükseliş Günü'nde izleyiciyle buluşacak. Böylesini daha önce okumadım diyen Gibson, senaryoları Cesur Yüreğin yazarı Randall Wallace'la birlikte kaleme alıyor. Jim Caviezel'ın Hazreti İsa'yı, Monica Bellucci'nin ise Mecdelli Meryem'i canlandırdığı ilk film, İsa'nın çarmıha gerilmesinden önceki son 12 saatini konu alıyordu. Öte yandan uzun süredir ortalarda görülmeyen Mel Gibson, gerilim filmi Ölümcül Uçuş'la sinemaya dönüş yapmış, film dünya çapında yalnızca 48 milyon dolarlık gişeyle beklentilerin altında kalmıştı. Cesur Yürek ve Apocalypto gibi filmlerin de yönetmenliğini üstlenen Gibson, kamera arkasında kalmaya devam edecek gibi görünüyor.
Seni hayatta tutan kalp. Benim kızımın kalbi. Ama artık
İzleyiciyle buluşmasına sayılı günler kalan Çarpıntı ilk tanıtımıyla merak uyandırdı. Melike'yi kaybetmedik biz, hala burada o, Aslı'da yaşıyor sözleri dikkat çekerken tanıtım dizinin hikayesine dair ilk ipuçlarını da veriyor.
Yavaş, yerler yaş.
bıktım. Üç çocuğun okuluydu, hastalığıydı.
Çarpıntı dizisinin yapımcılığını Onur Güvenatam üstlenirken yönetmen koltuğunda Burcu Alptekin oturuyor. Dizi, Deniz Dargı, Cem Görgeç ve Mevsim Yenice'den oluşan senaryo grubu tarafından kaleme alınıyor.
Dikkat et.
Çarpıntı, kalp yetmezliği yaşayan ve yapay kalp cihazıyla hayatta kalan genç bir kız olan Aslı'nın hikayesini merkezine alıyor.
Belli değil. Aslı da benim bir kızım sayılır artık.
Sibel Taşçıoğlu, Kerem Bürsin, Deniz Çakır, Lizge Cömert, Şerif Sezer, Pınar Çağlar Gençtürk, Ogün Kaptanoğlu, Okan Çabalar gibi isimlerin oyuncu kadrosunda yer aldığı dizi yakında Star'da.
Melike'yi kaybetmedik biz. Hala burada o. Aslı da yaşıyor.
Geliyorum eşkıyalar.
Alzheimer'a yakalandığı ve oyunculuğu bıraktığı iddia edilen usta sanatçı Şener Şen, sağlık durumuyla ilgili açıklama yaptı. Şen, "Sağlığım gayet yerinde. Bu tip haberler çok yersiz ve asılsız. İçime sinen bir senaryoyla karşılaştığım anda yeniden izleyicilerimle buluşacağım" diyerek iddiaları yalanladı.
My father's no different than any other powerful man who's responsible for other people. You know my father.
Baba ve Kıyamet filmleriyle sinema tarihine damga vuran usta yönetmen Francis Ford Coppola, Roma'da geçirdiği kalp krizi sonucu hastaneye kaldırıldı. Kalp ameliyatı geçiren 86 yaşındaki yönetmenin sağlık durumunun iyi olduğu öğrenildi. Tedavisi süren Coppola, 120 milyon dolarlık bütçesini kendinin finanse ettiği son filmi Megalopolis'i tanıtmak için İtalya'daydı.
Robert De Niro.
Süper kahraman hikayelerine odaklanan Marvel sinematik evreni son yıllarda izleyici nezdinde eski cazibesini yitirmiş durumda. Eğlence ve medya sitesi The Wrap'in hazırladığı rapora göre bunun nedeni Disney'in içerik üretimini hızlandıran agresif yayın stratejisi. Rapora göre Disney'in kurduğu yayınlar platformu için peş peşe çektiği yapımlar nedeniyle dizi ve filmlerin kalitesi giderek düşüyor. Bu durum yalnızca Marvel değil, Pixar ve Star Wars gibi markaların da zarar görmesine sebep oluyor.
What are you doing there, 3PO?
Taking one last look, sir.
Hollandalı fotoğrafçı Marcel Heijnen, İstanbul'un simgesi haline gelen kedileri fotoğrafladı. Fotoğraflarıyla İstanbul'un kedilerle kurduğu bağa dikkat çeken Heijnen, çektiği fotoğrafları bir kitapta topladı. İstanbul'un Kedileri adlı kitapta yer alan fotoğraflar 20 Eylül'de Beşiktaş'ta yer alan Kedi Müzesi'nde sergilenecek.
They're saying Sonny Hayes.
Hollywood'un ünlü aktörü Brad Pitt anne acısıyla sarsıldı. Usta aktörün 84 yaşındaki annesi Jane Pitt hayatını kaybetti. Son olarak F1 filmiyle gişede fırtınalar estiren Pitt, birkaç ay önce katıldığı televizyon programında annesine selam göndermiş ve "Seni seviyorum anne" diye seslenmişti.
If the last thing I do is drive that.
Giden gelir mi sandın, aldandın, boşa yandın. Bırakıp gitti seni, niçin ismini andın? Anma arkadaş, anma arkadaş. Öldür beni, yaşamayı istemiyorum. Senden ayrı bu çileyi çekemiyorum. İnan ki senden başka, senden başka, senden başka hiç kimse yok içimde. Günlere bakarsın katı katı, üzerine çekersin perde. Yoldan geçenler var da her akşam gelenler nerede? Kara yazı yazıldı sanma, insanın da kaderi böyle. Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynıyla vaki. Öyle bir geçer zaman ki.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.